Eyvallah Fatih, sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Sizler de iyi ki varsınız ya. Sizlerle anlamlı ya. Şu korona günleri siz olmasa nasıl geçecekti Allah aşkına var ya, vallahi billahi ya. <laughs> Seviyorum lan sizleri. Ne kadar gözden ırak olsak da, uzak diyarlarda olsak da gönül birlikteliği başka. Allah razı olsun alayınızdan. Ya öyle bir öngörüde bulunmak Amerikan balonu çok doğru olmayabilir ya. Çok doğru olmayabilir. Şenol Hocam, Şenol Hocam, Zeybekler diyarı, Efeler diyarı, Balıkesir'in pillerinden arayacağım seni hala. Tüh, unuttum bak, mahcup oldum bak ya. Var ya vallahi billahi. Seviyorum abi seni ya, seviyorum seni. Alan tarihini anlamadım onu ya. Bitecek tarih, bitecek. <laughs> Merak etmeyin. O yüzden dersin sonunda konuşalım. <laughs> Hafiften ve es verme açısından bir önerim olacak sizlerle. Şunu bir tamam verin bakalım. Çok da uzatamayacağım. Şu İttihat Terakki'ye bir bakayım, tamam mı? Oradan fikir akımlarıyla kapatalım bu mevzuyu. Bir dahaki dersimde Cumhuriyet tarihine başlayalım, tamam mı? Eyvallah Şenol Hocam, çok sağ olasın. İşte yengenin yaptığı pastadan yedim de işte kurumda arkadaşlar çok üzülmüşler bana, benim gibi bir yemek canavarına bir pasta alamadıkları için bu son durumdan dolayı. O yüzden kaldı biraz, bakalım. Yazdım hepsini ben. Ekran görüntüsü aldım. Kuruma döndüğüm zaman hepsini gözüne gözüne sokacağım. O pastaları yiyeceğim. O pastaları yiyeceğim. Çağdaş hiç zor değil Gülsüm. Hiç zor değil Gülsüm. Rahat ol sen, bir relax. Geleceğiz oraya, relax, tamam mı? Hiç zor değil Çağdaş. En kolayı. Çok gözükür. Çok ıvır zıvır var gibi gözüküyor. Ama kesinlikle yüzeyseldir Çağdaş. Kesinlikle daha kolay, tamam mı? Peki hadi. Ya Gamze, kaçırdım orada muhabbeti. En son bakalım ona. Şu konuyu tamamlayalım önce, ondan sonra dediğim gibi bak size bir önerim olacak. Bir bilgi aktarımı olacak. Arkasından yola devam edelim bakalım, tamam mı? Hadi. Peki. Evet, kapatıyorum yorumu o zaman. Kapatıyorum yorumu.
Şimdi değerli kardeşler, İttihat Terakki'ye de ben ayrı bir başlık açalım burada. Yani biraz kaynaklar es geçer burayı ama İkinci Meşrutiyet dönemi aynı zamanda 1908-1918 bandı. Meşrutiyet'le beraber iktidarda İttihat Terakki çıkacak karşımıza ve bizi işte Dünya Harbi'ne sürükleyen kadro falan şekillenecek peyderpey. İşte o dönemde 1908-18 bandında İttihat Terakki'nin attığı bazı adımlar var. Yine ıslahatlar deriz bunlara, yenilikler deriz bunlara. Ve İttihat Terakki'nin Türkçü, batıcı bir fikriyata vakıf olduğu, sahip olduğu da bilinir İttihatçılar. Türkçüdür, o yüzden zaten kırmızı beyaz kullandım bakın burada. Türkçü, aynı zamanda Batı modernleşmesini talep eden bir görüşe sahip İttihatçılar. İşte onların iktidarda olduğu dönemde bazı düzenlemeler var. Çıkan birkaç soru da var mesela. Dar-ı Bedai mesela, değil mi? Ne bunlar? İnas Darülfünunu Kız Üniversitesi. Darülfünun'da bir bölüm, bir mekan kızlar için ayrılacak ve kızlar ilk defa yüksek eğitim almaya başlayacak. İnas Darülfünun'la birlikte üniversite eğitim almaya başlayacaklar. Darül Bedai tiyatro okulumuzdu tabiri caizse. Darül Elhan müzik okulumuz tabiri caizse. Bunları her dem hatırlayalım. İlk havacılık okulu Mahmut Şevket Paşa, ne bileyim isim değil de işte havacılık faaliyetlerinin bu dönemde ortaya çıktığı, İttihat Terakki döneminde havacılık faaliyetlerinin başladığı belki kulak dolgunluğu olabilir. Ve bakın dil reformu diyor, yani bir soruda çıkarsa karşıda şaşırma diye vurguladım ben bunu. Her türlü resmi yazışmada Türkçe kullanılma zorunluluğu getiriliyor. Bu hani Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün yaptığı TDK, Dil Kurumu falan filan var ya, onunla bir benzeşme var, farkında mısınız? Hakeza takvimi Garbi, bize o miladi takvim diye 1926'da kullanacağımız takvimi versiyonu, bak takvimi Garbi, Batı takvimi, miladi takvimdir bu. Yani bakın çok köklü bazı değişimler var. Bu değişimler Dünya Harbi nedeniyle çok etkisini hissettiremedi. Arkasından bir anlamda bayrağı devralan Mustafa Kemal'le beraber Cumhuriyet döneminde köklü değişimlere, inkılaplara beraber imza atacağız, konuşacağız da onları. Türk Ocağı'nı atlamayın. Türk Ocağı'nın İttihat Terakki döneminde kurulan bir kültür merkezi olduğunu, Türk kültürünü, Türk tarihini ön plana çıkartan bir kültür merkezi olduğunu hatırlamanızı istirham ederim kardeş. Bunun dışında mesela Dar Eytam, Darül Eytam Yetimler Yurdu demek arkadaşlar, sınav sorusuydu.
Himaye Etfal Çocuk Esirgeme Kurumu. Çocuk Esirgeme Kurumu. Hamidiye Etfal, Hamidiye Etfal Çocuk Hastanesi Abdülhamit zamanında. Himaye Etfal Çocuk Koruma Cemiyeti ise, Çocuk Esirgeme Kurumu ise İttihat Terakki döneminde. İtibarı Milli Bankası. Hatırlarsanız ben sizden 3 banka bilmenizi istemiştim bakın. Bankı Dersaadet Abdülmecit döneminde. Ziraat Bankası 2. Abdülhamit döneminde, İtibar Milli Bankası ise İttihat Terakki döneminde, 2. Meşrutiyet döneminde. Bu 3 bankaya dikkat etmenizi ben önermiştim arkadaşlar. O yüzden bilginize hatırlatmış olalım. Hatırlatmış olalım. Yani burada aslında çok şey yok bak. Darbedayi, Darül Elhan özellikle, Türk Ocağı özellikle, Darül Eytam ve Himaye Etfal İtibarı Milli Bankası. Yani 5-6 tane temel veri var. Bunlara dikkat edersen ikinci Meşrutiyet dönemi ıslahatları veya İttihat Terakki ıslahatlarını halledersiniz arkadaşlar. Şimdi burada son bir hususumuz var. Evet. Buradan çıkan sorularımız var, isimler var, isimler var. Ve belli başlı birkaç isme, özellikle fikir akımlarıyla ilgili birkaç isme dikkat etmenizi, bilmenizi isteyeceğim. Ne olduğunu ve kabataslak hangi dönemlerde etkili olduğunu hatırlayacaksınız. Özellikle Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük. Bu üç fikir akımına dikkat. Tamam mı canlarım? Şimdi bakalım sırayla Osmanlıcılık fikri Tanzimat dönemine damga vuran bir fikir akımı. Hatırlayınız Tanzimat Fermanı'nı ıslahat hep vurguladık. Ah, Türk yok, Arap yok, Ermeni yok, Bulgar yok, Müslüman yok, Hristiyan yok, Yahudi yok, var Osmanlı var, Osmanlı ırk, dil, din, mezhep fark etmeksizin bütün vatandaşları Osmanlı üst kimliği etrafında birleştirmek isteyen eşitlikçi bir anlayıştır. Milliyetçiliğe karşı bir panzehir olarak devreye sokulacak. Özellikle Genç Osmanlılar Cemiyeti'nin Namık Kemal'i, Mithat Paşa'yı falan hatırlayınız Osmanlıcılıkla birlikte. Tanzimat döneminde damga vuran bir fikir akımıdır. Meşrutiyet meclislerinde de bu felsefe hakim arkadaşlar. Bütün vatandaşa eşit kılma anlayışı var. Ama bu anlayış özellikle Balkan Harbi ile beraber Arnavutluğun bağımsız olması beraber etkisini tamamen kaybedecektir Osmanlı Devleti'nde.
Osmanlıcılığın zayıflamasıyla birlikte özellikle 2. Abdülhamit döneminde devletin bir anlamda resmi ideolojisi İslamcılık olacak. Özellikle 78 Berlin Anlaşması'nı hatırlayınız. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olunca, Balkanların kopuşunu durduramayınca biz Müslüman çoğunluğa dayalı bir devlet hayal edeceğiz. İslamcılık yapacağız, ümmetçilik yapacağız. İkinci Abdülhamit dönemine damga vuracaktır. Birinci Dünya Savaşı'nda Asi Araplarla birlikte bu fikir akımı da devletteki etkisini tamamen yitirecek arkadaşlar. Mehmet Akif, son sadrazamlardan Said Halim Paşa, Cumhuriyet döneminde Diyanet İşleri Başkanlığı yapan uzun süre Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı ve kısa bir süre Diyanet İşleri Başkanlığı yapan Ahmet Akseki. Bunlar böyle İslamcılık dendiği zaman akla gelebilecek bazı isimler. Türkçülük ise özellikle 2. Meşrutiyet döneminde etkin olan İttihat Terakki ile beraber bir anlamda iktidara gelen bir fikir akımıdır. Ziya Gökalp, Yusuf Akçurası, İsmail Gaspırası, Mehmet Emin Resulzade'si bu fikir akımına böyle harç koyan, değer katan ideologlar önemli isimlerdir. Mesela Ömer Seyfettin, tanırsınız edebiyattan. Benim toprağımdır, kutsal topraklar, Balıkesir, hatta Balıkesir'in Gönen ilçesi. Ömer Seyfettin doğrudan benim hemşohum. Benim Gönen'imin girişinde ben Gönen'de doğdum Ömer Seyfettin tabelası vardır. O da Türkçülük yapan isimlerden birisidir arkadaşlar. Bu fikir akımı daha çok Osmanlı sınırlarında yaşayan Türkleri göz önüne alan, onların birliğini savunan, o temel üzerine devleti ayakta tutmak isteyen bir fikir akımıdır. İkinci Meşrutiyet döneminde, hatta Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal de bu felsefeyle hareket edecektir. Turancılık bazen Türkçülükte eş anlamlı gibi kullanılsa da bir nüans farkı vardır. Bakın, Türkçülükte Osmanlı coğrafyasında veya Anadolu'daki Türkler esastır. Turancılıkta ise dünyada yaşayan bütün Türkleri Osmanlı çatısı altında birleştirme gayesi vardır. Bunu da belki hatırlarsınız, Enver Paşa ile Kafkasya cephesinde hatırlamak lazım. Özellikle değerli kardeşlerim, Kafkas cephesinde Allahu Ekber dağlarında Sarıkamış'ta bir anlamda bu fikir akımı buz kesecek, donacak ve etkinlik kaybedecek arkadaşlar.
Batıcılık ise aslında Osmanlı'da son 200 yılda Lale devrinden beri her dönem etkin bir fikir akımıydı. Ama ikinci Meşrutiyet'te Türkçülükle beraber etkinliğini arttıracak. Yani Batı'yı örnek alma, devleti işte batılılaşma çerçevesi kurtarma inancı ve düşüncesi. Abdullah Cevdet, Tevfik Fikret gibi bazı temsilcileri ön plandadır ki Abdullah Cevdet'in ilginç bir özelliği var bizim tarihimizde. Biraz abartıyor bu batıcılığı. Affınıza sığınıyorum. İkinci Meşrutiyet Meclisi de bir teklifte bulunacak Abdullah Cevdet. Bizim batılı olabilmemiz için İtalya'dan damızlık erkekler getirip kadınlarımızla evlendirmemiz lazım. Doğacak olan çocuklar batılı doğacaktır tarzında abartı sapkın bir noktaya taşıyan görüşler var. Çıkıp batılı olabilmemiz için Hristiyan olmamız lazım diyen görüşler var. Bunlar ne kadar abartıysa batıya sırtınızı dönmek de o kadar abartıdır. Bir şekilde dengeye kuracaksınız. Adamlar teknolojik anlamda, bilimsel, kültürel anlamda benden iyiyse batıdan yararlanmayabileceksin bakın. Japonya bunu çok güzel yaptı. Rusya bunu çok güzel yaptı. Batı'yı aldı. Kendi değerlere sentezledi ve bir noktaya geldiler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden batıya sırtını dönmek doğru değildir. Ama Abdullah Cevdet gibi batılılaşmayı abartmak o da doğru değildir değerli kardeşlerim. Ademi merkeziyetçilik ise federasyon demektir. Ademi merkeziyetçilik Amerikanvari bir eyalet yapısıyla eyaletlerin daha güçlendirilmesiyle Osmanlı Devleti'nin ayakta ve hayatta kalacağına inanan bir fikir akımıdır. Hiçbir zaman Osmanlı Devleti'nde siyaseten etkinlik gösteremeyecek ademi merkeziyetçilik. Bu fikrin önde gelen temsilcisi ise hanedandan olan Prens Sabahattin'dir mesela kardeşler. Buna çok takılmayın ya. Sadece böyle bir şey var. Ademi merkeziyetçilik böyle bir şey var. Tamam mı? Batıcılara çok takılmayın bence. Turancılığa da çok takılmayın. Ama Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğün ne olduğuna, hangi dönemde etkin olduğuna ve önde gelen temsilcilerin kimler olduğuna iyi bakın diyorum değerli kardeşlerim. Tamam mı canlar? Kabataslak andığımızda Osmanlıcılık Tanzimat döneminde ve Meşrutiyet meclislerinde etkindir. İslamcılık 2. Abdülhamit döneminde etkilidir. Türkçülük 2. Meşrutiyet İttihat Terakki döneminde etkilidir. Turancılık Dünya Savaşı'nda Kafkasya cephesiyle beraber etkinlik kazanmıştır.
Batıcılık ise Lale Devri'nden itibaren hemen her dönemde etkin olan bir fikir akımı olacak. Adem'i merkezcilik hiçbir zaman bizde etkinlik gösteremeyecek değerli kardeşler. Canlar, canlar, fikir akımlarına lütfen dikkat ediyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. Bu bağlamda çıkan sorular var. İsimlere özellikle dikkat etmenizi isteyeceğim. Tamam mı? Çıkan GK sorularımız var. Hangi dönemde etkin olduğuna iyi bakın diye tavsiye ediyorum kardeşim. Özellikle Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülüğe dikkat değerli kardeşler. Canlar. Canım. Canım. Hadi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. Osmanlı tarihine an itibariyle noktayı koyuyorum. 9 soruyu arkamıza atıyoruz kardeşim. Cumhuriyet tarihi diyeceğiz gayri. Cumhuriyet tarihi diyeceğiz. Burada toplam 12 sorumuz var. Hemen şunu vurgulamak istiyorum ben. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti, evet Osmanlı kelimesi geçiyor. Hocam bu Osmanlı'nın devamı değil mi? Devamı. Ama 20. yüzyıl aynı zamanda Cumhuriyet tarihimizin de başlangıcıdır, temelini attığımız dönemdir. Trablusgarp'ı anlamadan, Balkan Harbi'nin Dünya Harbi'ni anlamadan Kurtuluş Savaşı'mızı ve modernleşmeyi, inkılapları anlayamayız arkadaşlarım. O yüzden 20. yüzyıl 9 soruluk Osmanlı içerisinde yer almaz, 12 soruluk Cumhuriyet tarihi içerisinde yer almakta. 20. yüzyıl Osmanlı, Milli Mücadele Savaş, hazırlık dönemi, savaş dönemi, inkılaplar, ilkeler ve dış politika bura 12 soru ihtiva etmekte. Burayla devam edeceğiz bir dahaki dersimizde diyorum. Şimdi bir bak bakayım bana, bir bak bakayım bana. Yani burada bırakacağım. 9.30'da başlayacak olan bir ders var Coşkun Çeviktürk hocamın. Ve dediğim gibi yani konu bütünselliği YouTube'a yüklediğimiz için konu bütünselliği açısından böyle bazen kesmek durumunda kalacağım. Bir dahaki dersimde direkt Trablusgarp, Balkan Harbi, Dünya Savaşı'yla yol almaya devam edeceğiz. Ama şöyle bir şey yapsak nasıl olur diye düşünüyorum. Malum işte bir ay daha tatil veya okulda yüz yüze eğitim, dershane, kurslar bu kapsamda bir ay daha Nisan sonuna kadar uzatıldı.
O bağlamda ne demek? Birol Hoca ve diğer hocalar evde demek. Ve bol bol zaman demek ve sizler için etkinlik yapmak demek. Ve ben de farkındaysanız bakın, geçen hafta 3-4 ders yaptım. Bu hafta ne yaptım ben? Pazartesi, çarşamba, yarın yapacağım yine. Cumartesi yaparız belki yine. 3-4 ders ben yapacağım haftada. O yüzden yol alacağız. O yüzden biraz daha zaman olduğu için acaba bana evet, hayır diye dönüt bildirin, tamam mı? Yorum açmıyorum şu an. Önce paylaşayım sorumu. Acaba şöyle bir şey yapsak. Yani bir es verip bir akşam mesela, yarın akşam mesela araya serpiştirmek kaydıyla ve 2-3 akşamda bir falan eski konularla ilgili kısa tekrarlar. Şöyle ki benim YouTube kanalımda belki bakmışsınız, soru cevaplar falan var. Onları elden geçireceğim tabii ki. İşte ilk ders mesela soru cevap karşılıklı, işte ekranda yine soru olacak, cevabı dinleyeceğiz. Orada cevap verirken belli başlı kavramlar hakkında hatırlatmalar yapacağız. Bir saat. Bir saatte test sorusu çözümü. Yani bir akşam böyle bir etkinlik mesela yarın akşam mesela Orta Asya ve Türk İslam tarihi, bu iki ünite hakkında 2 saate varan bir çalışmayla bir önce bir soru cevap, sonra da bir test sorusu çözümü yapsak. Ve araya konu akışımız devam ederken araya böyle serpiştirsek bunlarla ilgili çalışmaları ve tekrar mantığından da kopmadan beraber yine tekrar etsek nasıl olur? Evet, hayır. Mesela yarın akşam Orta Asya Türk İslam'la ilgili bir ders soru cevap, bir derste test çözümü, kah kendi sorularımız, kah çıkmış sorulardan mesela seçmece yaparak bir geriye dönsek, başa dönsek, o tekrarları da böyle arkadan getirsek. Yarın akşam bunu yaparsam mesela cumartesi günü de 20. yüzyıl yaparım. Onu da başlatırız bir taraftan. Tamam mı? Yani görüş beyan eden arkadaşı olumlu görüş beyan etti. Olumsuzluk yok herhalde bu kapsamda. Yani iyi olur. Yani tekrar bakın. O İdeal Tarih Soru Bankası'nın kullanan arkadaşlar var ise ben hep bunu yaptım. Mesela dershanemde ben bu uygulama başlattım gruplarda arkadaşlarla. Uymayanlar da var ama arada tekrar, yani yoğun tekrar dönemleri ben devreye sokmaya çalışıyorum. Çok soru geliyor işte, hocam ben bir video dinledim, ben bir konu çalıştım, 2 tane soru bankası çözdüm. Ama olmuyor. Niye bu tekrarları yapmıyoruz arkadaşlarım? Geri dönüşler yapmıyoruz. Tekrar sözel derslerde ve tarihte de esastır. Hem konu tekrarı hem sorular üzerinden tekrar. Ben bunu bir deneyelim bakalım bir yarın akşam. Ona göre yol haritamızı çizeceğiz arkadaşlar. Yarın akşam Orta Asya ve Türk İslam'la ilgili bir soru cevap ve test çözümü yapalım madem. Bu arada paylaştım ben sayfada.
Dershane olarak da Murat Eğitim olarak da biz bir taraftan yol alacağız yine. Mesela orada da Cuma günü gündüz 19. yüzyılla ilgili bir soru çözümü ve tekrar yapacağım mesela. Murat Eğitim Kocaeli sayfasını da takip ettiğinizde bu etkinliklere de katılabilirsiniz. Yani nihayetinde açık bir sunum bu. Erişime açıktır. Arzu edenler oradan da yine farklı bir versiyonu. Hatta bak güzel denk gelecek. Ha, bu Instagram derslerimde çok güzel denk gelecek bu. Bugün bitirdik 19. yüzyılı. Cuma günü 19. yüzyılda bu konularla ve siyasal tarihle ilgili soru cevap ve test çözümü yapacağım. Güzel olacaktır. Oraya da ben sizleri beklerim diyorum değerli arkadaşlar bu kapsamda. Ya hocam ya diyen varsa buyursun, yoksa ben müsaade istiyorum bu akşam için. Var mı ya hocam ya diyen? Ben kaçıyorum. Tepkisiz kaldık bu arada ya. Bir sorun mu oldu acaba yayında? Bir sorun mu var? Hiç yorum yapamadınız sanki. Neyse, bir problem var galiba. Tam da bitmişti o bağlamda. Kapatıyorum ben. Anlatabiliyor muyum <laughs> derdim. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam o zaman bir tekrar yapalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Haydi bakalım. İyi akşamlar. Allah'a emanet. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.